Biz Tema Vakfı olarak ne bir sermaye karşıtıyız, ne ülkemizin zenginliğinin karşısındayız. Ama inanıyoruz ki, çünkü biz yalnızca Erbaa için değil, Türkiye'deki tüm altın madenciliği işletmelerin konusunda en dinamik örgütüz karşı duran. Özellikleri, güzellikleri söylenen bu doğaya kalıcı, geri dönülmez, onarılamaz. Bakın bunlar çok önemli. Bir yere zarar verirsin, sonra onu telafi edersin. Ama bu siyanür liçi ile altın madeni işletmeciliğinin maalesef geri dönülmez zararları var. Bu güzel doğaya, ovaya. Altın madeni işletmeciliğinin 4 tane aşaması var. Bu 4 aşama, her aşama inanın bir sonraki aşamaya geçtiğimiz zaman bir önceki verdiği zararı neredeyse arar hale geleceğiz. Öncelikle bir defa altın madeni şirketleri bir yerde altın madeni işleteyim işletmeyeyim diye ön aramaya geliyor. En zararsızı bu. Ön aramaya geliyor. Daha çok sondajdan önce elektromanyetik yöntemlerle altın madeni işletilecek yerde çukurlar açıp alüminyum borular yerleştirip içine elektrik vererek ön bir arama şeyine başlıyorlar. Daha sonra istedikleri tenör miktarının ne olduğunu belirlemek için sondaja başlıyorlar. Sondajda itibaren artık tehlikeler başlıyor. Sondaj dediğimiz şu: altın madeni firmaları işletecekleri ruhsat aldıkları alanın büyüklüğüne göre, örneğin Kirazlı'da tam 659 tane sondaj noktası açtılar. 659 tane. Bu ormanın içi olabilir, tarım arazisi olabilir, mera olabilir. Nere olması önemli değil. Çünkü o bölgede ruhsat aldığı için önce buraya bu çukurları açıyorlar. Sonra bentonit kullanıyorlar. Buraya bentonit bir kil mineralidir. Aslında sağlıkta da kullanılır. Çok zararsız görülür. Ama çok miktarda bu 659 tane noktaya verdiğiniz zaman, sulara karıştığı zaman ondan içen hayvanlarda ölümler bile görülebilir. Ki bu daha hiçbir şey. Bu 659 tane nokta Niksar'da diyelim alanının büyüklüğüne göre belki 700 olacak, belki 300 olacak. Bu noktalar birbirine bağlanacak önce. Nerede yapıyorsa, dağda, ovada noktalar, sondaj noktaları da birbirine bağlayacaklar, yollar açacaklar. Ondan sonra bu istedikleri eğer altın miktarı çıkarsa, yaptıkları sondajdan sonra işte başlıyor her şey. Üzerinde ne var ne yok, ruhsat alınan tüm alan sıyrılacak.
Evet.
Tüm alan. Sıyırmadan kastım şu: ağaç varsa ağaçlar kesilecek, çalılar, her şey sıyrılacak, tarım arazisi çıplak bir alan haline getirilecek. Bütün üstteki verimli toprak katmanı sıyrılacak. Tonlarca dinamit. Tonlarca, bakın tırlarla buraya dinamit gelecek maalesef. Bu alanlar sürekli patlatılacak. Belki bu patlatmalar fay hattını tetikleyecek.
O bölgede arıcılık faaliyeti kesinlikle yapılamayacak. O kadar büyük miktarda toz çıkacak ki tüm yayladaki çiçeklerin üstünü kapatacak. Arıcılık faaliyeti son bulacak. Hayvanlarda süt ineğinin verimi düşecek. Tavukların verimi düşecek. Bunlar yaşanacak. Sonra oraya yakın eğer meyilli araziler varsa patlatma. Bu altın sahasının dışında olacak şeyleri söylüyorum. Bu altın sahasına daha girmedik bu patlatmaların. Sonra orada toprak kaymaları yaşanacak. Evler çatlayacak. Ahırlar çatlayacak. Bütün bunlar tozla. Yardılar, tonlarca patlattılar, yardılar. Şimdi artık toprağı kazacağız. Bir ton altın çıkarmak için 100 bin ton toprak kazacak. Bir ton altın için 100 bin ton toprak. Onu da grama çevirdik. Ne dedik işte yapılmış kirazda da örnek vardı. Evet. 10 gram altın için, yani bir çay kaşığı altın için tam bir ton toprak kazılacak. Kazdık bu toprağı. Şimdi içinden altın ayıracağız da yüz binlerce ton toprak kazdık. Bu ne olacak? Her kazdığımız 100 bin ton toprak, 100 bin ton altın değil. Bu toprak, hani portakal sıkıyoruz evimizde. Ondan sonra ona ne diyoruz? Suyunu alıyoruz, onun posası oluyor. Buna da pasa deniyor madencilikte. İçinde cevher olmayan, maden olmayan toprak. Yüz binlerce ton o toprağı bir yere mi götürecek firmalar? Neresi altın madeni ise o ruhsat alanına yığacak. Daha önce coğrafyada olmayan şekiller oluşacak. Pasa dağları deniyor buna. Ben aslında resimleri de göndermiştim. Türkiye'de de örnekleri var. Açtınız Google'dan bakıyorsunuz ki bir altın madeni alanının yanında bir dağ oluşmuş. İnsan eliyle oluşan dağlar, o toprak çünkü. Onlar yığılacak. Tonlarca toprak yığılacak. O toprağın içinde, çünkü toprağın belki 200 metreden 100 metreden çıkartıldığı için zararsız olarak duran demir, sülfür, çinko, bir sürü ağır metal var, element var. Onlar toprağın altında zararsız olarak duruyorlar çünkü oksijenle karşılaşmamışlar, nem de almamışlar. Şimdi biz dağ olarak yığdığımız zaman bunları yağan yağmurlarla oradaki bildiğiniz asit yağmurunun asit akıntısı oluşturacak. Oradan akan sular en yakındaki tarım arazilerinin, meralarının verimini tamamen düşürecek. Bizim yeraltı sularımız, yani temiz su kaynaklarımız yağan yağmurlardan, biriken karlardan derine süzülmeyle oluşuyor. İklimimiz de değişti, daha kar görmedik. Bu kadar patlatılan tonlarca dinamit anakayadaki çatlak sistemini de değiştirecek. Şu anda süzülen su belki bu patlatmalarla birlikte kapanacak bu şey. Belki hiç süzülmeyecek, yüzey akışa geçip direkt akacak. Belki yönü değişecek. Niksar'a doğru gelen taban suyu belki arka tarafa, Ordu tarafına akacak. O kadar tonlarca patlatmayla. Bunların hepsi bir tehlike ama daha ortada siyanür yok. Şimdi üçüncü aşamayla beraber artık siyanür devreye girecek.
Tonlarca toprağı kazdık. Yığdık oraya, içinde altın cevheri olmayanları, içinde altına rastlanmayanları. Altın olan toprağı ne yapacağız şimdi? Onları kayacı ve toprağı öğütecekler. Bildiğiniz taş ocakları gibi öğütüp ondan sonra pancar depolarını, silolarını hepimiz bilirsiniz, yığılır öyle. Böyle toprağa yığacaklar. İçinde altın olanı. Ama düşünün bir un çuvalı, un çuvalının içindeki tuzu ayıracaksınız. Nasıl ayırabilirsiniz? Öyle düşünün. Toprağa yığacaklar. Böyle korkunç sığını, ondan adı yığın liçi. Yığın liçi, ona yığın deniyor. Tonlarca ama milyon tonlarca toprak yığılacak içinde altın olan. Bunu şimdi artık o toprağın içindeki altını ayırması gerekiyor. İşte siyanür burada devreye giriyor. Siyanürlü su, onun tepesine devasa yağmurlamalar kurulacak. Sürekli siyanürlü su. Her bir liçe 8 hafta, bakın 8 hafta siyanürlü su verilecek. O siyanürlü suyla beraber eriyip aşağı inecek. Onun altında firmalar topluca karbon yapıları falan kuruyor. O suyudan alacaklar altını. Tonlarca su. Bakın Kirazlı'da firmanın verdiği ÇED raporu, yani kendi öngörüsü şöyle diyor ki ben 6 yılda tam 2 milyon metreküp su kullanacağım. 2 milyon metreküp ne için? ÇED raporu bu.
Evet.
İnanın bu rapora uymayabiliyor da. 2 milyon metreküp diyor ama 3 milyon metreküp kullanıyor. Peki bu su nereden gelecek? Bu su nereden geliyor? İşte bu su Niksar'ın içme suyu olacak. Allah göstermesin. Ordu tarafının içme suyu. Birinci koşul, altın madeni işleteceksen bir yerde, dün de söyledim. İki temel koşul var. Birincisini söylemeye gerek yok. Önce aramadan altın çıkacak. Ötekisi, orada çok büyük su kaynağı olacak. Bu kesin. Çünkü suya ihtiyacı var. Hem de korkunç miktarda suya ihtiyacı var. Siyanürlü suyla yıkadık. Yıkadık. Peki bu siyanürlü suyun, siyanürün içinden altına ayırdık. Ondan sonra ne olacak bu siyanürlü su? Doğadaki bu uygulamalarda tek bertaraf yöntemi var. Güneşe maruz bırakmak. Köy hizmetlerinin, devlet su işlerinin yaptığı göletler var ya, işte altın sahasına öyle göletler oluşturulacak. O siyanürlü su gelecek, oranın altına önce kil serilecek, üzerine membran, jeomembran, naylon, üzerine de tonlarca oradan akan su. Orada güneş ışığının siyanürdeki element parçalaması beklenecek. Ultraviyole ışınlar parçalıyor. Orada kalacak su. Peki bu bölge birinci derece deprem kuşağı değil mi? Deprem kuşağı. Allah göstermesin, büyük bir deprem olup ölümlü deprem değil. İki şiddetindeki bir depremin tonlarca su yükü altındaki membranı yırtmayacağını kim iddia edebilir? Kimse. Ya da iyi yapamazsa firma, bu sulama göleti değil ki ya şuradan su sızsa da önemli değil. Bu siyanürlü su. Siyanürlü su sızdığı zaman toprağın altına, hani siyanür neyle parçalanıyordu? Güneşle. Toprağın altında güneş olacak mı? Olmayacak. Yıllarca orada kalacak. Daha kötüsü, Firma 8 sene, 6 sene, 8 sene, 10 sene kalacak. Verdiği şeyler öyle. 10 sene sonra giderken o kurduğu siyanürlü havuzları alıp yanında götürecek mi? Götürmeyecek. Oradaki siyanürlü havuzlarda eğer yağmurlarla miktar yağış alan bölge, çünkü kuracakları yer de yağmur bölgesi. Oranın taşmayacağını kim iddia edebilir? Birleşmiş Milletler'in raporu var. Son 30 yılda 70 adet ölümlü maden havuzu, asit madeni havuzu kazası oldu. Tüm dünyada.
İşte bu kadar. Evet.
Bu burada olmayacağı iddiasını getirebilir mi? Kimse ülkesinin gelişmesini, zenginleşmesinin karşısında olamaz. Öyle bir yurttaş olamaz zaten. Lakin düşündüğümüzde ya bırakın alsınlar, bırakın açsınlar, toprağın altında duracak diyen arkadaşlarımız da olabilir. Öyle düşünen de olabilir ama bizim için zenginlik ne? Çünkü firmalar yaparken, ÇED raporu verirken bir fayda maliyet analizi yapıyorlar.
Evet.
Onlar için maliyet orası. Maliyet yayladaki kazdığı yer. Bizim için o bir maliyet mi? Yoksa gerçek fayda orası mı?
Evet.
O yayla bizim için fayda mı? Oradaki ağaçlar fayda mı?
Gerçek fayda orada.
Gerçek fayda orası.
Evet.